Olimpist. O o o Olimpist. O Olimpist. O o o Olimpist. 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 O o o Olimpist. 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 Olimpist.
Şimdi patlıcanlı ekşili çorba yapacağız efendim sizlere.
Şöyle bir...
Neler kullanacağız bu güzel çorba için?
Evet.
Evet, bir çay bardağı yine haşlanmış buğday kullanacağız. Bir çay bardağı haşlanmış nohut kullanacağız. Bir çay bardağı kırmızı mercimek kullanacağız. Bir adet patlıcan, iki yemek kaşığı salça, beş diş sarımsak, iki çorba kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz, kırmızı toz biber kullanacağız. Evet, bir daha saymak istiyorum. Bir çay bardağı buğday, bir çay bardağı nohut, bunlar haşlanmış olacak. Bir çay bardağı kırmızı mercimek, haşlanmasına gerek yok. Bir adet patlıcan, iki yemek kaşığı salça, beş diş sarımsak, iki çorba kaşığı tereyağı, bir çorba kaşığı nane, bir tatlı kaşığı tuz ve kırmızı toz biber kullanacağız.
Evet.
Üzerine yakacağız onu da.
Evet. Şimdi ne yapalım?
Evet.
Şöyle hemen ocağımızı yakalım sevgili izleyicilerimiz.
Mavi tenceremizi aldık.
Tenceremizi koyduk. Evet, tenceremizi koyduktan sonra içine biraz daha şöyle yağımızı koyuyoruz. Şöyle. Evet. Hemen salçamızı içine ilave ediyoruz. Şöyle ben
Kavuruyoruz. Tamam.
Evet, biz çok fazla kavurmayacağız Ayşegül Hanım. Biraz şöyle karıştırırsanız.
Tamam.
Şimdi ben de şöyle sevgili izleyicilerim ne yaptım? Patlıcanı gördüğünüz gibi kesinlikle soymadan hemen şöyle bir doğradık ufak ufak. Diğer patlıcanımızı da aynı şekilde şöyle ben gördüğünüz gibi önce şöyle yanlamasına kareler şeklinde kestikten sonra ne yapalım? Şöyle hemen doğrayalım. Patlıcanımızı ufak ufak, çok fazla büyük olmayacak şekilde doğramamız lazım. Ufak ufak doğruyoruz gördüğünüz gibi. Şöyle patlıcanlarımızı doğradıktan sonra ben hemen şöyle geniş bir kabın içine patlıcanı alıyorum.
Şimdi
Siz bunu evde yaptığınız zaman mutlaka bir on on beş dakika önceden hazırlayıp bekletebilirsiniz. Tuzumuzu alabilir miyim Ayşegül Hanım?
evet.
Evet, şöyle patlıcanlarımızı gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz geniş bir kabın içine koyduktan sonra şöyle bolca tuz döküyoruz. Şöyle size vereyim. Ondan sonra gördüğünüz gibi hemen şöyle bir karıştırıyoruz. Evet, şöyle bir tuzumuzu yediriyoruz. Evet, acılı patlıcanımız için. Evet, şöyle hemen tuzumuzu iyice bir yedirdikten sonra, karıştırdıktan sonra bunu bir on on beş dakika bekletmemiz lazım. Biz şöyle biraz bekleteceğiz onu. Evet, evet, şimdi pat, e, gördüğünüz gibi ne yaptık? Salçamızı koyduk, patlıcanlarımızı hazırladık ve şöyle sıcak suyumuzu alıyoruz.
Evet, çok kavurmuyoruz salçayı yani.
Evet, çok kavurmayacağız.
Tamam. Neden usta peki?
Bunun özelliği onda şöyle Ayşegül Hanım.
Tamam.
Hemen çırpma telimizde gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz. Evet, şöyle bir karıştırıyoruz. Nanemizi atıyoruz. Kırmızı toz biberimizi atıyoruz.
Evet, bakın farklı bir şekilde hazırlanıyor.
Şöyle bir karıştırıyoruz.
Sos hazırlıyoruz.
Evet, suyu, suyunu ayarlayacağız biraz sonra.
Tamam.
Şimdi malzemelerimizi koyduktan sonra tekrardan şöyle buğdayımız hazırdı. Hop, yeşil mercimeğimizi içine ilave ediyoruz.
Kırmızı mercimek.
Kırmızı mercimeğimizi, pardon.
Evet.
Yeşil mercimek, evet biraz önce.
Haşlanmış olmayacak. Sadece yıkanmanız yeterli. Kırmızı mercimek.
Evet, şimdi ben suyun içinde de beklettim. Onları güzelce bir şekilde ayarlansın diye. Şöyle nohutlarımızı içine ilave ediyoruz.
Evet.
Evet, şimdi o yavaş yavaş karıştırın. Ve patlıcanları gördüğünüz gibi, şimdi patlıcanları bir daha anlatalım neler yaptığımızı sevgili izleyicilerimiz.
Tamam.
Patlıcanları doğradık. Ondan sonra tuzla suda bekletiyoruz. Veyahut da siz tuzun içinde bekletin. Ve gördüğünüz gibi patlıcanlarımızı hemen şöyle alıyoruz. Evet, şöyle suyun içine iyice bir
Evet, ne yaptık? Tenceremize efendim biraz yağımızı koyduk. Sonrasında salçamızı kavurduk biraz. Çok fazla yakmıyoruz. Kavurduktan sonra salçamızı efendim suyla açtık. Sonrasında kırmızı mercimeğimizi ilave ettik ve haşlanmış nohutlarımız.
Evet.
Şimdi de tabii ki ne yaptık? Patlıcanları bakın, patlıcanları da ilave ettik.
Evet, şöyle ben biraz da su ilave edelim. Biraz çünkü çok hafif biraz sulu olacak.
Evet. Tamam.
Evet, şimdi herhalde kıvamı iyi oldu. Değil mi Ayşegül Hanım?
Evet.
Evet, gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerim bütün malzemelerimizi koyduk ve yavaş yavaş şimdi Ayşegül Hanım karıştıracak.
Sonra kapağını kapatacağız. Biraz haşlansın.
Evet.
Yalnız buğdaylarımız var.
Şöyle bu yeme...
Buğdaylar sonra ilave edilecek.
Evet. Şimdi bu yemeğimizin asıl özelliği şuradan çıkıyor sevgili izleyicilerimiz. Biraz ekşi olması biliyorsunuz, patlıcanların ekşi. Ve buna biz ne yapıyoruz? Biraz sarımsak fazla kullanıyoruz. beş diş sarımsak kullanacağız. Gördüğünüz gibi hemen sarımsakları aldık. Şöyle önce bir ezelim. Şöyle. Gördüğünüz gibi tekrardan. Evet.
Evet, yalnız bu çorbanın bayağı iyi kaynaması lazım. Çünkü neden? Özellikle patlıcanı çiğden attığımız için tabii ki ne yapacak?
Patlıcan aslında patlıcan, e, patlıcan aslında patlıcan e, kırmızı mercimekte daha önce pişer.
Haşlanarak, e, güzel bir şekilde pişmesi lazım. Hı hı.
Biraz kırmızı mercimek geç pişeceği için ikisini beraber de güzelce bir şekilde kaynatabiliriz.
Hı hı. Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz hemen sarımsaklarımızı da şöyle bir ince ince doğruyoruz. Evet. Sumak ekşisi e, seven varsa sumak ekşisini de bu çorbanın içine kullanabilirler sevgili izleyicilerimiz.
Aa, bizim çok var usta. Sumak bizim mutfağımızın, e, baş malzemelerinden biri.
Evet, e, isteyen kullanabilir. O da çok güzel bir lezzet veriyor.
Hı hı.
Eğer çok seviyorsan onu da kullanabilirsin Ayşegül Hanım.
Evet, çok güzel.
Ayrı bir tat ve lezzet veriyor.
Tabii. Sumak tanesini ne yapacaksınız? Taneleri var biliyorsunuz o. Tozunu kullanmak belki çok o taneleri kadar bize sonuç vermez ama tozu varsa tozu da olur. Onu güzel bir şekilde efendim biraz şöyle ne yapalım? Bir yarım su bardağı kadar böyle bir kasenin içine, geniş bir kasenin içine koyun. Üzerine işte su ilave edin. Ee, soğuk su da olur ama sıcak su ilave ederseniz o özünü hemen bırakacaktır. Soğuk suda eğer bekletmek isterseniz de biraz da böyle tuz iyice ne yapacak? Sumak hem rengini hem ekşisini, bütün o özünü suya bırakacak. Sonrasında süzgeçle böyle süzdükten sonra suyunu çorbalarda, salatalarda, ekşili dolmalarda kullanabilirsiniz. Sumak da çok güzel bir lezzet.
Evet, şöyle biraz
Bir yandan bakın şöyle çorbamızda şöyle bir bakalım.
evet. Şöyle biraz hafiften de Kırmızı toz biberimizi sevgili izleyicilerimiz şöyle hafiften biraz kırmızı toz biberimizi attık. Ve biraz da şimdi nanemizden de atalım. Şöyle güzel bir tat lezzet versin. Ayşegül Hanım biraz alabilir miyim şöyle? Evet, şöyle kırmızı toz biberimizi verdik. Çok hafif biraz da nanemizden içine ilave edelim. Şöyle ondan sonra yemeğimiz pişmeye devam etsin. Evet. Şöyle kırmızı toz biberimizi ve nanemizi de içine ilave ettikten sonra tekrar ne yapıyoruz? Şöyle kapağını kapatıyoruz ve o kendi buharıyla biraz daha pişsin. Ondan sonra alacağız sevgili izleyicilerimiz.
Evet, o yemeğimiz de hazır sayılır. Az bir süresi kaldı. Şöyle çorbamızda bakın efendim ne kadar güzel görünüyor.
Evet.
Mis gibi kokuyor.
Evet, şöyle
Salçanın kokusu ayrı, sarımsağın kokusu ayrı.
buğdayımızı da içine edelim.
Ondan sonra patlıcanın kokusu ayrı. Ve haşlanmış buğdayımızı da ilave ettik. Şu an çorbamızın malzemeleri efendim tam anlamıyla hazır ve nazır bir şekilde tenceremizde yerini aldı. Güzel bir şekilde kaynasın. Biraz sonra inşallah patlıcanlı ekşili çorbamız da hazır olacak.
Evet, şimdi önce ne yapıyorsunuz? Tencerenize yağınızı koyuyorsunuz. Yağınızı koyduktan sonra içine sevgili izleyicilerimiz salçanızı ilave ediyorsunuz. Salçanızı çok fazla kavurmuyorsunuz ve ondan sonra sıcak suyunuzu veriyorsunuz. Kırmızı toz biber ve nanenizi içine ilave ediyorsunuz. Ondan sonra nohutları, patlıcanı içine ilave ediyorsunuz ve e, belli bir süre sonra ne yapıyorsunuz? Nohutlarınızı ve e, buğdayı da verdikten sonra o kendisi patlıcanla beraber güzelce bir şekilde pişecek ve kırmızı mercimekle beraber iyice bir piştikten sonra ne yapacağız? Servis yapacağız. Şu anda biraz daha pişmesi lazım.
Evet, acele etmiyor.
Gördüğünüz gibi.
Şöyle kapatalım efendim.
Evet, şöyle çorban da çok güzel oldu Ayşegül Hanım. Ellerinize sağlık. Şöyle ne yapalım? Biraz da şöyle çok hafif bir sıcak suyumuzu ilave edelim. Çok fazla koyu olmasın. Şimdi bazı e, yemeklerde örneğin mesela haşlama türünde. Şimdi ekşiyi çok fazla kaçırdığın zaman insanlar e, bu sefer şey yapmıyor. Acaba bu yemek bozuldu mu diye.
Evet.
Ama içindeki limon oranını bilmediği için veyahut da çorbalarda olsun.
Tabii onun tadına bakarak onu ne yapabilirler?
Onun için evet tabii. Evet dediğiniz aslında çok doğru. Ama siz e, şimdi şöyle bir şey var. Ev ortamında olduğunuz için veyahut da kendiniz bildiğiniz için çok fazla e, tüketebilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Tabii.
O artık bir alışma şeydi, alışkanlık olduğu için.
Yani o alışkanlığı, alışkanlık, yemek kültürü, biliyorsunuz şimdi kullandığımız malzemeler, baharatlar kesinlikle ne yapıyor?
Evet, şöyle ilave edelim.
Kişiden kişiye tabii farklılıklar gösterebiliyor.
Evet, şöyle çorban da çok güzel oldu Ayşegül Hanım. Ellerinize sağlık. Şöyle ne yapalım? Biraz da şöyle çok hafif bir sıcak suyumuzu ilave edelim. Çok fazla koyu olmasın. Şimdi bazı e, yemeklerde örneğin mesela haşlama türünde. Şimdi ekşiyi çok fazla kaçırdığın zaman insanlar e, bu sefer şey yapmıyor. Acaba bu yemek bozuldu mu diye.
Evet.
Ama içindeki limon oranını bilmediği için veyahut da çorbalarda olsun.
Tabii onun tadına bakarak onu ne yapabilirler?
Onun için evet tabii. Evet dediğiniz aslında çok doğru. Ama siz e, şimdi şöyle bir şey var. Ev ortamında olduğunuz için veyahut da kendiniz bildiğiniz için çok fazla e, tüketebilirsiniz, kullanabilirsiniz.
Tabii.
O artık bir alışma şeydi, alışkanlık olduğu için.
Yani o alışkanlığı, alışkanlık, yemek kültürü, biliyorsunuz şimdi kullandığımız malzemeler, baharatlar Kesinlikle ne yapıyor?
İlave edelim.
Kişiden kişiye tabii farklılıklar gösterebiliyor. O zaman o kadar küsmeye artık yapılır yani, değil mi?
Evet şöyle. Evet yapılır tabii. Tuzumuzu atmış mıydınız?
Atmadık.
Tamam, tuzumuzu da ayarlayalım. Çorbamız şu anda hazır. Sevgili izleyicilerimiz şöyle ne yaptık? Salçamızı kavurduk. Ondan sonra sıcak suyumuzu verdik. Kırmızı toz biber ve nanemizi içine ilave ettik. Ondan sonra kırmızı mercimek, nohut, buğdayımızı ve patlıcanımızı içine ilave ettikten sonra güzelce bir şekilde şu anda pişti ve hazır çorbamız. Çorbamızı ne yapalım? Şimdi boşaltalım. Evet şöyle. Yavaş yavaş şöyle. İçinde patlıcan var ya, şöyle sıçramasın. Yavaş yavaş. Evet, şöyle bol buğdaylı değil mi?
Evet, bol taneli, bakın ne kadar güzel oldu.
Evet şöyle.
Şimdi biliyorsunuz çorbalar genelde ne yapıyoruz? Yemeklerden önce işte böyle bir ön e, biraz karnımızı doyuralım, midemiz işte böyle hafifleşsin, yumuşasın diye. Ama maşallah usta, yani bu çorba da önden değil, ana yemek oldu.
Ana yemek oldu değil mi? Çok güzel oldu.
Yani ben hiç şey yapmayın çünkü çok da karşıyım biliyorsunuz, ne yapalım?
Hey maşallah.
Dışarıda sokaklarda geziyoruz.
Hey maşallah.
Az önce bahsettik ya, yek-, ekmek yemeye, e, ekmek yiyecek insanlar, yemeye ekmek bulamayan insanlar var.
Ekmek, e, ekmek bulamayan insanlar var.
Evet, söyleyemiyorum o kadar ki üzülüyorum hakikaten.
Evet.
O yüzden böyle bir çeşit yemek yapıp şu çorbayı bile yapıp yemeklerinizde afiyetle yiyin. Üç çeşit, dört çeşit, beş çeşit yapmayın.
Çok kolay ve çok pratik değil mi Ayşegül Hanım?
Bir çeşit yeter bize. Evet, çok kolay gerçekten. Şöyle alalım iki çorbamızı da.
Evet. Şöyle yemeğimiz de pişti sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir kameramız bir yemeğimizi bir göstersin.
Ustamızın dediği gibi sizler gibi güzel olan bu güzel böyle vakitlerimizi inşallah, e, değerlendirdik, böyle dolu dolu geçirmeye çalıştık. Yarın yine aynı saatte sizlerle buluşmayı ümit ediyoruz. Hepinize ne diyorum? Afiyet olsun efendim. Allah'a emanet olun.
Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.